Her yıl 18 Mayıs tarihinde kutlanmakta olan
Bolu'nun göbeğindeki tarihi stadyumla ilgili 18 Mayıs Müzeler Günü vesilesiyle düzenlenen programda önemli bir açıklama yapıldı.
Çalışmalarımızı yaptık. İzinlerimizi aldık bakanlığımızdan inşallah. En yakın zamanda da mali konuyu da hallettiğimizde kendi çalışma profilimizde bir diye adlandırdığımız stadyum kazısıyla inşallah kültürel miras yolunda Bolu'muz büyük bir adım atmış olacak. Ve biz de bu adım atmanın mutluluğunu yaşayacağız Bolu Kültür Turizm Camiası olarak sizlerle beraber.
İl Kültür ve Turizm Müdürü Hakan Doğanay, Bolu'nun yakın zamanda kültürel olarak Türkiye'nin gündemine oturacağını aktardı.
Bolu deyince akla tabii ki tabiat, tabiatın kalbi diye adlandırılıyor ama aslında Bolu, Orta Bizans'ın çok yoğun yaşandığı bir bölge. İnşallah yeni bir dönemde müzecilik faaliyetleri ve kazı faaliyetleriyle birlikte Bolu kültürel miras anlamında da tabiatın dışında konuşulacak bir destinasyonla, turizm destinasyonuyla da Türkiye'nin gündemine oturacaktır.
Doğanay, gerekli izinlerin alındığını ve yakın zamanda tarihi stadyumda kazıların başlayacağını belirtti.
Gönül isterdi ki biz bugün bu açılışı stadyumda, kazı alanımızda, kazı başkanımızla beraber yapalım. Fakat onun da inşallah adımlarını attık. Görevlendirmeleri yapıldı. Müze müdürlüğümüzün denetiminde, Bolu Valiliğimizin kontrol ve koordinesinde stadyum kazısına en kısa zamanda başlayacağız. Buradan Bolu halkına da ben bu müjdeyi vermiş olayım.
Müzeler Günü için düzenlenen programda Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Müzikoloji Bölümü öğrencileri de konser verdi. Tarih Bölümü öğretim üyesi Doktor Meral Ortaş tarafından Bolu'nun tarihine ilişkin sunum da yapılan etkinlikte Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Leyla Beykoz ve kurum müdürleri yer aldı.
Müzeler Günü açılış törenine hoş geldiniz.